Ölüyorum, ölüyorum.
Dur. Arbalet var oğlum bende de.
Vurdum bir tane adam var burada. Ömer bir tane adam var burada, dikkatli ol.
Kanka. Hı.
Oğlum lan tabancayla 3 kill.
Oğlum 50 tane nakım var lan.
Dur dur dur, burada burada.
50 tane nakım var, naklarımı çekin. Geldim Ömer nerede?
Bırak kanka beni.
Lan oğlum silah bulun bana. Tabancayla 3 kill aldırttınız.
Vallahi ben de 3 kill çektim. Vallahi Uğur DP var, vereyim mi? 20 mermisi var ama mermi bulamayacağız.
Sessiz mi bro?
Ses var bana geldi.
Dur gördüm. Kanka biraz da ben silah ya.
Gel gel Ömer, attım mermi gel. Gel gel. Attım buraya.
Ne vermişti?
5 tane attım. Attım buraya 762.
Biri geldi.
Hadi.
Watch out!
Geliyorum kanka. Bekle bir saniye. Kanka trene
Geliyor. Help.
Nerede bu, bahçede değil mi?
Bahçede bak gösteriyor. Helal helal bitti.
Öldü.
Üf.
Finish mi burası?
Finish finish.
Belli olmayabilir.
Let's go baby guys. 5 altım bitti benim.
Kaç kili var lan sizde?
6 kill var bende.
Bende 6 var.
Ben sana veririm biraz. İşaret şeyi var oğlum adamda.
Serhat videoda mısın?
8x.
Attı oğlum işaret şeyini attı ibne.
Oha.
Aa işaret şeyi burada beyler.
Yok değilim, videoda değilim kanka.
Marked a location.
Değilim amına koyayım, değilim. Videoda olsaydım var ya.
Fazladan 4x var ha burada.
Kanka bende 8x.
Oğlum oyunum çok donuyor ya. Adam gelecek buraya. Yattım buraya. Ulan Uğur videoda olsam var ya, anasını avradın Ras kanala bir video çıkmış da.
Ha vallahi bu.
Tamam videoyu tekrar gir başlarız.
Kanka başlarız değil, kaydetmiyor, bir sıkıntı var şu an.
O şeyi nasıl alacağız
Evet beyler buraya nasıl çıkacağız?
Ben boost basıyor.
lan?
Oraya araba getirip çıkabiliriz kanka, çıkabilirsek.
UAZ'da çıkılıyor lan. Ben biliyorum çıkmasını.
Aynen. Neyse siktir et.
Ben de biliyorum.
Adam yok değil mi eminiz?
Tamam.
Haydi ya.
Aa belli olmayabilir ya.
Kanka Bak. O taraftan git kanka aynen.
Yakıtı yok ya.
O taraftan git. Tepeden sıkıyorlardı veya şu evlerden sıkıyorlar.
Watch out!
Çatışmalar yani.
Aha.
Bak sıkıyor bak. Gerçek buraya buraya. Buraya 45 sıkıyor. Ömer şey yapma. Arkadaşlar yapma. Öyle.
Bu arada realmiş.
Ölmedi ama.
Dedim buraya kanka R45 kullanıyor çünkü.
Tamam aldım beyler, mermi yeter bana. De haydi gidelim lo.
Hadi gidelim.
Dur 3x'i verim kanka sana.
Bana ver Ömer. Ben kullanıyorum.
Ama o sen zaten.
Evet, 4x attım sana. Aldım sana kanka.
Şuralara bakalım, benzin bulurum lan belki.
Ha bak hadi.
Gerek yok gerek yok. Yolda UAZ var gel.
Aynen
O
Dur şurada bir tane kit alayım
aynen.
yelek kırık mıydı kanka bir saniye.
da.
Hadi Ömer.
Geldim aga.
Oğlum çok hızlı başladık da sonlarda adam çok yavaş kaldık ya.
Yo iyi iyi.
Ya oyun çok çabuk eridi ya.
Bir şey alalım mı lan Uaz'la?
Yok oğlum bir de oraya mı gideceğiz yani? Ne yapıyorsun lan?
Aha.
Lan bak
Lan var ya headshot attım o kadar.
Lan binin hadi binin ya.
niye yere attın lan? Bin bin bin. Niye yere attın lan sen?
Yere attım oğlum. Ne bileyim.
Mal.
Dedim uzağa gidiyordu.
Bir saniye ilgim var. İlgim var. İlgim var. Ben yere bilmiyorum. Ben motor tutmak kolay değildi ya herhangi bir ama. Ne işte hiçmiş lan. Başka iş değil. Araba var. Burası.
Kastı kastı kastı.
Oyun kasıyor.
Red zone.
Oo.
Red zone var evet.
Aha.
Çatışma.
Bak yakın.
Nerede?
Kulübenin ora. Binin.
Mermi.
Solda var.
Bak benim adam sürünüyor orada.
Bir ölür şimdi bizi izliyor.
Lan bittiler lan. <laughs>
Yok oğlum yok.
Bu kadar mı?
Nereye düşürdün? Balkonu düşürdün mü Uğur? Hayır.
Yo yo yo.
Aynen balkon düştü.
Burada adam var.
Ora düşmedi lan.
Düştü, bir tane yeşilli vardı.
Yok orası düşmedi oğlum.
Yeşilli düştü.
Ben düşürdüm birisini.
Ha, sen düşürdüysen tamam.
Aa, bundan ben düşürmüşüm.
Oğlum fena kastı şu anda.
Ya yanlış silah aldım. Allah ya.
Daha adam var mı beyler?
Var var, burası dolu bu arada.
Bilmem, olabilir.
Bunlar çünkü. Finishlenmedi.
Oğlum ben bunu nasıl düşürdüm lan?
Ben ona bayağı vurdum da bug'lıydım, vuramadım. Finishleyemedim yani.
Oğlum çantam bayağı dolu lan şu anda.
Oğlum bak buraya geldiğimde 9 kilim vardı.
8x atıyorum, alan alsın.
Ananı.
Şimdi kaç var?
13.
Oha. Ya.
Araba var lan.
Kız mı lan?
Ya.
Çaktırmayın.
Ne oldu lan?
Evet, oğlum Musa dayımlar gelmiş. Dur ben bir daha çıkacağım da 5 dakika takılayım mı geleyim?
Ne gelmiş?
Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Girmem ne?
Dayısının sesi gelmiş.
Kirvesi gelmiş, kirvesi.
Kirve ne amına koyayım. Dur lan bir dur. Açık açık dur dur dur. Dur oğlum dur.
Ne oldu lan?
Ne oldu oğlum?
Bak konuşuyor.
Aa lan araba.
Burada aha bak. Arabayla ezdi. Arabayla ezdi adamı.
Araba nerede lan? Vur bir, vur bir. Vur bir. Ömer darla.
Sen git Ömer, arkadan koru.
Drop'a kapattım direkt.
Bitti mi lan?
Bitti bitti.
Yok yok, adam var hala. Yok oğlum, ne bitmesi?
Bitti lan.
Oğlum benim killerim gelmedi.
Kanka adam kaldırdı, ben aldım 2 kill. Ömer sen kaç kill aldın?
Ha yok tamam, gelmiş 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 gelmiş.
Ben sıfır. Ben sadece şey yaptım.
Ben 2 kilo 2 kill çekmişim ben.
Body attım.
Oyunum donuyor. Uğur ben arabadayım kanka. Geliyorum tamam, takılın.
Tamam.
Arabadayım.
Hadi hadi.
Burada M24 vardı lan.
Al al al. Hemen al gel.
Ben bu arada alayım. Tamam şöyle
Oğlum öyle güzel sprey attım var ya. Üf.
Ben ne attım? Adamın bir 14 saatisi vardı.
Serhat sen öldün lan.
Yo oyundayım oğlum, telefon elimde mal.
Adam var lan dropta.
Drop.
Belli olmaz öyle Aynen.
Arabada da böyle sprey atmazsın Serhat ha. Çok oturttum yemin ediyorum. İşte.
Ben enerji yapıyorum.
Sabahtan beri 10 defa geçtim ya buralardan.
Oyun bayağı kastı ha.
Gel gel gel.
Aha.
Aha.
Önümüzde. Bize mi sıkıyor? Bize mi sıkıyor? Uğur adam önümüzdeler.
Aha nalar lan.
Oğlum.
Uğur bak geri ağaçta ağaçta.
Watch out!
Ağaçta. Vay.
Yok oğlum bu adam değil. Kendi adamları var.
Gitmediler hala. Gitmediler. Arka arka arka.
Arka geldi.
Ölmüyor lan.
Nakladım. Nakladım bir tanesini.
Hayda oğlum pingim çıktı.
Nerede Serhat?
Adam burada.
Watch out!
Buralarda Uğur. Buralarda. Şey sandım. Çok çok soldalar. Ulan vursana. Şurada Uğur geziyor geziyor.
Watch out!
Uğur burada burada.
Marked a location.
7.
Mermim bitti oraya sıkamıyorum ona.
Tamam.
Sıkamıyorum ona. Sıkın mermim bitti.
Ömer geri dur.
Kaya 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 kaya.
Tamam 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 oğlum, bitti ya.
Bitti bitti. Yok lan az önceki adamda bizon vardı.
Dur lan dur.
Aha.
Aa Uğur. Ama.
AVM deneyeceğim adama ya.